Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Tavuk Dünyası'nın Bİ'KÖRİ menüsünü evde yapıyoruz. BİKÖRİ'yi evde en kolay, en ekonomik ve en lezzetli tatta nasıl yapabiliriz diyerek çalışmalar yaptım ve sonucunu sizlerle paylaşıyorum. Yapım aşamasına geçiyorum. 4 kişilik menüler hazırlayacağım için 3 parça tavuk göğsü kullanıyorum. Göğüs parçalarını iri küpler şeklinde doğruyorum ve derin bir karıştırma kabına alıyorum. Karıştırma kabına aldığım tavuk etlerinin üzerine 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Tavuk Dünyası bütün tavuk menülerinde az da olsa kekik kullanıyor. O yüzden bize tavuğun yakışığı kekik diyoruz ve 1 çay kaşığı kekik katıyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı sıvı yağ döküp 2 diş sarımsak rendeliyorum. 1 yemek kaşığı beyaz sirke ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Sirkeyi etleri kısa sürede yumuşatması için katıyorum. Daha sonra kabımızın üzerini streç filmle kapatıp yarım saat dolapta dinlendiriyorum. Dinlendirme işlemi olurken mantarımızı doğruyoruz. Tavuk Dünyası minik mantarları bütün bütün kullanıyor. Ben küçük mantar bulamadım. O yüzden bulduğum mantarları iri parçalarda keserek küçültüyorum. Bikörinin makarnasında pesto sos kullanılıyor. Ben hazır pesto sos kullanmıyorum. Penceremin önünde fesleğen yetiştiriyorum. Oradan fesleğen alıp kendim pesto sos yapıyorum. Bir avuç fesleğen yaprağını ayıklıyorum. Küçük küçük kıyıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzlu fıstığı da kıyıp kaseye alıyorum.
Bir tatlı kaşığı kadar tulum peyniri ekliyorum. Az malzemeyi blenderdan geçiremediğim için ve un gibi ince olmasını istemediğim için sarımsak dövücü ile eziyorum. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Makarna pişene kadar ara ara ezme işlemine devam ediyorum. Makarnam için pişirme kabına 2 tatlı kaşığı tuz katıyorum. Makarnamın rengi tavuk dünyasındaki gibi sarı olması için 1 çay kaşığı kadar zerdeçal katıyorum ve karıştırıyorum. Kaynamış suya her tabak için dolu bir avuç kalem makarna kullanıyorum. Makarnanın yapışmaması için 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip 10-15 dakika ocakta pişiriyorum. Makarna pişerken tavuklarımı tavaya alıyorum. Bir tarafı biraz kavrulana kadar karıştırmıyorum. Daha sonra arada karıştırıp rengi dönene kadar kavuruyorum. Mantarları ilave edip orta ateşte pişiriyorum. Pişmeye yakın yarım paket krema katıyorum. Ve ardından 2 tatlı kaşığı kadar köriyi ilave edip birkaç dakika daha kavurup ocağı kapatıyorum. Pesto sosumu en son biraz daha ezdim ve küçük bir kaba aldım. Sosumuz hazır. Makarnamız da piştiğine göre pesto sosunu ilave edip karıştırıyorum. Servise hazır. Tavuk Dünyası salatada Akdeniz yeşilliği kullanıyor. Ama iceberg'i bulması daha kolay olduğu için iceberg kullanıyorum. Iceberg'i uzun uzun doğruyorum.
Sırasıyla çeri domatesleri ortadan ikiye bölüp kabımıza alıyorum. Birkaç tane çekirdeği çıkarılmış zeytini de katıyorum. Ve son olarak havucu soyucu bıçak ile uzun uzun kesip kabıma alıyorum. Salatanın sosu için 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 çay kaşığı tuz atıp karıştırıyorum. Salatamız hazır. Tavuk Dünyası'nın servis ettiği gibi uzun bir servis tabağına önce tavuğu, ortaya makarnayı, daha sonra tabağın diğer kenarına salatamızı alıyorum. Kuru domates haşlamasıyla salatanın üzerini taçlandırıyorum ve bitiriyorum. Afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalmanız dileğiyle.